Schopenhauer 19. yüzyılda yaşadı. Ama söyledikleri sanki bugünü anlatıyor. Bugün insan da mutsuz. Sosyal medyada daha çok istiyoruz. Reklamlarda daha çok arzuluyoruz. Daha çok, daha fazla, daha iyisini hak etmemiz gerektiği vurgulanıyor. Ama sonra ne oluyor? Boşluk. Çünkü her tatminin ardından yeni bir arzu doğuyor. Tıpkı Schopenhauer'un dediği gibi istemek, acı çekmek. Modern insan sürekli dikkatle parçalanıyor. Konsantrasyonu yok, sessiz kalamıyor. Oysa Schopenhauer kurtuluşun sessizlikte, arzuların söyleminde olduğunu söylüyordu. Peki Schopenhauer haklı mıydı? Kısmen evet. Dünyanın boşluğunu, acılarını, arzunun sonsuzluğunu iyi bir şekilde tasvir etti. Ama o bizi savaşa bırakmayı önerdi. Günümüz felsefesi ise bu acının içinden geçmeyi, yeni anlamlar üretmeyi öğütlüyor. Schopenhauer pesimistti ama belki de onu pesimistliğe iten, bizi gerçeklerle sınayan, aslında bize gerçeklerle yüzleşmemizi öğreten onun ta kendisiydi. Her şey harika olmayacak ama bu yaşamın yaşamaya değer olmadığı anlamına gelmiyordu. Şöyle bir soru sordu. Hayatı sevmek için arzularımıza mı tutunmalıyız, yoksa onlardan özgürleşmeli miyiz? Bu sorunun cevabı artık sende, bende, bizdeydi. Arthur Schopenhauer'a göre sanat, insanın acı dolu varoluşundan geçici bir kaçış sağlar. Ona göre hayat, iradenin kör ve bitmeyen arzusuyla yönlendirilir. Bu arzular doyurulmadığında acı, doyurulduğunda ise can sıkıntısı başlar. Bu ikilem arasında insan, gerçek huzura ancak estetik deneyimle ulaşabilir. Sanat eserlerini izlerken ya da yaratırken birey iradeden uzaklaşır. Saf bir şekilde temsile yönelir. Schopenhauer bu durumu istemsiz bilgi, willless knowing olarak adlandırır. Örneğin bir tabloya bakarken onun güzelliği karşısında büyülenen kişi kendi arzularını ve ihtiyaçlarını unutup salt estetik forma odaklanır. Bu geçici de olsa acının ötesine geçen bir bilinç durumudur. Müzik ise Schopenhauer'a göre sanatların en yücesidir. Çünkü diğer sanatlar ideallerin yansıması iken müzik doğrudan iradenin kendisini temsil eder. Bu yüzden müzik bizi daha derinden ve doğrudan etkiler. Wagner gibi birçok sanatçı bu görüşten etkilenmiş, eserlerini Schopenhauer'cı anlamda tasarlamıştır. Sanatın bu kurtarıcı yönü onun felsefede karamsarlığını birazcık olsun yumuşatır. Acı kaçınılmazdır. Ancak sanat sayesinde ona bir anlam, estetik uzaklık kazandırmak mümkündür. Arthur Schopenhauer'un fikirleri yaşadığı dönemde büyük bir ilgi görmedi. Ancak ölümünden sonra birçok önemli düşünür, yazar ve sanatçı onun etkisinde kaldı. Nietzsche, Freud, Tolstoy, Kafka ve Beckett gibi isimler onun karamsar dünya görüşünden ve derin psikolojik analizlerinden yok iyice etkilenmişti. Özellikle Nietzsche gençliğinde Schopenhauer'a hayranlık duymuş, onu kendine felsefi babalık eden kişi olarak görmüştür. Her ne kadar sonradan yollara ayrılsa da Nietzsche'nin irade ve acı kavramlarına olan ilgisi Schopenhauer'dan izler taşır. Freud ise insan davranışlarını yöneten bilinç dışı dürtüler fikrinde Schopenhauer'un kör irade anlayışından esinlenmiştir. Freud'un psikanaliz kuramı bilinç dışının hayatımız üzerindeki kontrolünü ortaya koyarken Schopenhauer'un irade merkezli varlık anlayışını bilimsel düzeye taşımıştır. Edebiyatta ise Kafka ve Beckett, insanın anlamsızlığı ve dünyadaki sıkılmışlığı konusunda bir anlamda da sıkışmışlık, Schopenhauer'la aynı karamsar perspektifle yaklaşır. Schopenhauer varoluşsal edebiyatın öncüsü sayılabilir. Bugün Schopenhauer hem felsefede hem sanat ve psikolojide derin etkiler bırakmıştır. Onun düşünceleri 19. yüzyıl romantik karamsarlığını 20. yüzyıl varoluşsal sancılarına bağlayan bir köprü gibidir.